Alo anne. Anne, Thapki vardı ya. O artık evleniyor. Televizyondaki o yakışıklı adamla, Dhruv Pandey ile. Evet, patronuyla. Evet, beraberler. Onu terk ettikten sonra hayatının mahvolacağını düşünmüştüm. Ama bu adama iyi olmuş anne. Bunu hak ediyor. Hayatının geri kalanını ağlayarak geçirecek. Kız kekeledikçe adam işkence çekecek. Anne, düşünüyorum da düğünden sonra Dhruv Thapki'yi muhtemelen terk eder. O zaman Thapki'nin kimsenin yüzüne bakacak hali kalmaz. <laughs> Anne, o zaman göreceksin. O Dhruv'u çok fena yapacağım. <laughs> Ah. Hey, kimsiniz? Hey, kimsiniz? Bırakın beni. Ben ne yaptım size? Hey, bırakın beni. Bırakın. Beni bırakın. Bırakın dedim. Hey, bıraksanıza. Bırak. Hey, bıraksana.
Al, bıraktım.
Aa! Hey, delirdin mi sen?
Eğer bir daha Dhruv abiyle Thapki'nin adını ağzına almaya cüret edersen, seni buradan değil, 10. kattan aşağı atarım. O zaman yere düşmeden doğrudan öbür dünyaya gidersin. Tamam de.
Aa,
Tamam de.
aa, tamam. Aa, tamam.
Güzel.
Aa, ben senden korkmuyorum. Sana söylüyorum işte. Senden korkmuyorum. Sen deli misin ha? Söyle. Deli misin sen? Eğer bana zarar vermeye çalışırsan polisi ararım. Tamam mı? Polisi ararım.
Ara hadi.
Şimdi ararım polisi. Dur. Aa! Hayır! Yapma! Hayır, yapma! Ne yapıyorsun sen?
Al.
Hey! Bunu daha yeni almıştım.
Aç bakalım şimdi o maymun ağzını. Aç.
Aa!
Aç.
Aa! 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 Aa!
Toplam 28 dişim var. Şöyle yapalım. 4 dişini sök, gümüş diş yaptır.
Hayır, yaptırmam. Aa!
Hepsini kırarım.
Aa! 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 Aa!
O zaman sadece şeker yiyebilirsin.
Aa! Tamam abi, ben hata ettim. Bundan sonra Dhruv ve Thapki ile ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim. Gerçekten yemin ederim söylemeyeceğim.
Bir şey söylemeyi geçtim, düşünmeyeceksin bile.
Aa,
Yoksa seni öyle bir gömerim ki insanların kafası karışır. Gömüldüğünü değil orada yetiştiğini zannederler.
şimdi evime gidebilir miyim peki? Yani kayınlarımın evine. Yani gidiyorum işte.
Neden bu kadar acele ediyorsun bakalım? Benim yanımdayken ördek yürüyüşü yapacaksın.
Ne?
Aynı maymun ağızlı bir ördek gibi yürü.
Ne?
Hadi.
Yapıyorum işte. Neden vuruyorsun?
Ördek oldum işte. Ördek oldum.
Hadi şimdi vak vakla.
Ne?
Vak vakla yoksa bir daha vururum. Hadi.
Kukuruku!
Güzel.
Kukuruku!
Aralıksız vak vaklayacaksın.
Aa!
Hey.
Kukuruku!
Hmm.
Kukuruku!
Hmm.
Kukuruku! Kukuruku!
Hey, sen neden ördek gibi duruyorsun?
Sen! Ben yoga yapıyordum. Ördek duruşu.
Yoga mı?
Kukuruku!
Şimdi yoga yapmanın sırası mı?
İşler kötü gidiyorsa her zaman yoga yapmanın sırasıdır.
Ha, neler oluyor?
Sen git hadi. Ben yumurtaları toplayıp geliyorum. Yani biraz yoga yapıp geliyorum. Hadi sen git.
Çay.
Kukuruku!